Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Ice Scream kostüm modlarına devam ediyoruz. Ice Scream 4'te arkadaşlar virüs modunu oynuyoruz arkadaşlar. Covid ile alakalı bir mod yapmışlar. Biz de bir deneyelim dedik. Önerdiğiniz kostüm modlarından bir tanesiydi. Biz de hemencik bir deniyoruz. Logonun etrafındaki şeylerde maske var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Maskeyle kapatmışlar logoyu. Bakalım oyunun içerisindeki Rod nasıl, karakterlerimiz nasıl gözüküyor, onları inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Bir yandan da canlı yayındayız arkadaşlar. Canlı yayındaki dostlarımız da size hay YouTube'larını ve like'larını istiyorlar. Yine bu tarz kostüm modlarının devamı için arkadaşlar 10.000 like bekliyoruz. 10.000 like gelirse eğer arkadaşlar tüm hızımızla kostüm modlarına devam ediyor olacağız. Aa, ambulans yapmışlar. Dondurma. Ana. Aynen. Wow. Evet. Güzel. Başarılı. Aha. Maske takıyor. O büyük heykel. Vay arkadaş, adamlar resmen böyle bir mod yapmışlar. Ambulans. Dondurmacı arabası ambulans olmuş. Kapı da ne parlak olmuş öyle ya. Evet, Rod hemşire mi? Hemşire tarzı bir şey giyiyor. Aa, biz maske takıyoruz. Aga be. Sosyal mesafe arkadaşlar. Oha, karantina. Oha, karantina bölgesi. Duvarlar öyle. Bu karakterler nasıl acaba? Merak ettim. Öbür karakterler.
Jay, it's you?
Jay. Aa, maske takıyor hepsi. Aga be. Şu çocuğa bayılıyorum ya. Şu çocuğa bayılıyorum. Aha, Rod da maske takıyor. Güzel güzel Rod. Maske, mesafe. Uyuyor yani. Güzel güzel. Beğendim modu. Kapıda da ne var? Aşı mı onlar? Aa, aşı. Aşı şeyleri koymuşlar. Bak bir de nasıl gülüyor. Bir de nasıl gülüyor ya. Şöyle yapalım. Onun GG abi. Nasıl GG? Aman aman aman. Yürü abi. Şöyle aç. Virüs kapıları ne kadar hoş. Aa, Boris nasıl? Boris'e de maske takmışlar. Boris'in de ağzı açık. Oyuna ne zaman güncelleme gelecek? I don't know. Burada ne var? Bir dakika. Dondurma külahı nerede? Dondurma külahı şurada olabilir. Evet, burada. Masanın üstünde. Unutturma için. Burada mini Rod var. Maskeyi yırtmışlar. Aman aman. Aa, belki robotun ağzı açık değildir. Maskenin deseni vardır. O da olabilir. Mümkünatı var. Oğlum buraya niye girdin lan? Benim olduğum yerlere niye geliyorsun? Küçük Rod. Hadi bay bay. Karantina bölgesi. YouTube'a gelir. Rod burada mı? Allah Allah, Rod burada değil. Enteresan. Şuradan açalım. Kapı açıldı. Ama tam... Aha, sesi duydu. Sesi duyabiliyor galiba ya. Rod. Şu an üstte. Bak geliyor. Hemşire Rod. Bak şimdi Rod'a bir fake atalım. Lan atamadım, dur. Az daha yakalanıyordum. Geliyor.
Tamam bulamadı. Ha, şu anda beni yakalayamaz diye düşünüyorum. Duydu bu arada. Ha! La oğlum yakalama sesi versene. Onu geçtim, ayak sesi de yoktu ya. Arkamdan geliyormuş. Sinsilerle. Sinsi sinsi geldi, yakaladı bizi. Aga be. Roda eşya at. Hala eşya atmadım değil mi? Kaç tane bölüm çektik? Kaç video çektik? Bayağı bir eşya atamadım şu Roda'ya. Siz de deliriyorsunuz bir yandan. Elbet atacağız. Elbet o günlerde gelecek. Şuradan girelim. Boris burada. Sandalyeyi alalım. Oğlum bir sal beni. Tiv. Anca tiv dersin. Rod büyük ihtimalle bu tarafa geliyor. Rod sana korona <laughs> gönderdi. Evet değil mi? Üstüme üfledi. Hı! Oğlum naneyi yedik ya. Fake atmam lazım. Al lan bunu. Abi bir şey olmadı. Bir şey fırlattım olmadı. Chat. Yanlış mı fırlattım? Bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Allah. Kafasına mı atmam lazımdı? Tutturamadım galiba. Kapıda Among Us mı var? Fake at. Fake attım da. Öbürünü yapamadım ya. Kafasına atmam lazımdı galiba. Eşya fırlatmayı denedim de sandalyede olmuyor sanırsam. Maske uçuyor abi. Sosyal mesafe yok işte ya. Roda bak ya. Virüsü yaymaya çalışıyor. Abi küçük bir eşya at. Küçük bir eşya nereden bulacağım peki? Buranın zemini niye böyle? Buranın zemini daha güzel olmuş ha. Ne yazıyor? Stay home. Evde kal yazıları. Kodumuzun bir tanesi 8 şu an. Birini bulduk. Her yerde evde kal yazıları var duvarlarda. Motorda var mı? Birinci 8. ikinci motor yok. Burada da yazmıyor bir şey. Evet, burada 6 var arkadaşlar. Siz bana şey yapın arkadaşlar. Kodları yazın. Hatta sıralamasını da halledin. Ben size soracağım. Bunu aldık. 2 tane kodu bulduk şu anda. Burada şey çıkmadı. Büyük ihtimalle şeyin orada. Dondurma külahı. 86. Ama çıkış yerine göre sıralamamız lazım. Haberiniz olsun. Bu ikisinde yok. Oğlum ya. Stay home. Bodrum'a gitmemiz lazım. Bodrum dedim de şey, depoya. Şey burada bu arada. Yangın söndürücü. Rod orada. Dikkatli olmalıyız. Rod o tarafa gitti. Dondurma külahı burada mı? Ha, dondurma külahı burada. İkinci dondurma külahı. Sıfır mı gördünüz? İkinci kodu mu gördünüz? Abi kodu geçtin, sıfır yazıyordu. İyi tamam, 806. Ben görmedim ya. Nerede gör? Aa. Yapamadım ya.
Başaramadık abi. Halıyı bulamadım bu arada. Sıfırı nerede gördünüz ya? Sıfırı ben görmedim. Öbür kod burada mı? Evet, öbürü burada. 7 arkadaşlar, 7. Bunu şey yapın abi. 7. Aha, ilk defa buradan buluyorum halıyı bu arada. Tamam. Arkadaşlar sıralasanız da onu benim için. Sıralama yapmamız lazım. Ha, Rod burada bu arada. Tuvalete girdi. Pa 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 pa. 80 67. 80 67. Tamam, dur, daha gitmedim. Gidince tekrar isteyeceğim sizden. 80 67. Bunu buraya attık da orası kırılıyor galiba, dur. Halıyı bıraktım. Şuraya yapalım. Buradan gidelim. Büyük ihtimalle Rod öbür çıkışı kullanacak diye tahmin ediyorum. Bu venti çok kullanmıyor. O merdiveni açtığımızda genelde o merdiveni kullanıyor eleman. Öyle bir enteresanlığı var. Neyse, bizim avantajımız da. Keşke dondurma külahını alıp gelseydim ya. Neyse. Şey de burada. Yangın söndürücü. İkinci dondurma külahı burada değil. Tuvalette değil. Çöp kutusunda da değil. E nerede? Buralarda bir yerlerde olması lazım da. Buralarda bir yerlerde. Kesinlikle buralarda bir yerlerde de. Acaba şunun içinde mi? Yo. Acaba biz mi görmüyoruz? Yoksa tuvaletin başka tarafında da mı çıkıyor? Olabilir aslında. Oğlum Ray bir yürü git. Mini Rod. Bulamadım. 60-87. Canımsınız chat. Tamam. Lan no. Rod lütfen. Mini Rod çalışma. Tamam, kurtuldum. Okey hocam. Okey hocam. Koda tek attık valla. Koda tek attık. Şeye burada. Yangın söndürücü tüpü. Şimdi hemen bu silahı bırakmaya gitmemiz lazım. Ondan sonra sadece... Ha, tamam, dondurma külahını da alalım gelelim. Sonra bir tane dondurma külahı kalıyor. Onu yapıştıracağız. O zaman tamam, oyun bitiyor sonra. Okey. Okey. Hemen halledelim şunu. Abi yemekhanede. Yemekhane? Yemekhanesi mi var buranın? Yemekhane dediği yer neresi acaba? Tamam. Bir tane daha dondurma aldık. Son bir dondurmamız kaldı. Kodu kullandık. Koda tek attık valla. Şimdi şöyle gidelim. Dondurma yemekhanede. Yemekhanede diyorlar da. I don't know. Daha kapağı kıracağız yangın söndürücüyle. Rod'u bayıltabiliyor muyum? Evet. Sersemletebiliyoruz. Yemekhane dediğiniz yer. Aa, şurası. Okey. Orası kafeterya. Yemekhane değil ki.
Oğlum alarm verme ya. Rod'u çağırıyor her alarm verdiğinde. Yangın su... Oh no. Tamam. Ya reis alarm verme lütfen artık. Geldi geldi, Rod geldi. Rod bıktık bıktık, Rod sal beni. Oh fake. Rod sosyal mesafeni korur musun lütfen? Evde kal. Git evine git. Ya reis sen de bir bozulmadın gitti ya. Burada yok. Ha, geliyor. Reis gelme. Reis gelme. Küçük bu Rod. Küçük Rod da sürekli bozuluyor. Bak bozuldu yine. <laughs> Aha. Oha. İlk defa böyle yerlerden aldım eşyaları. Halı da farklı yerden çıktı. Tamam. Sakızımızı da aldık. Bundan sonra artık yukarı çıkmamız lazım. Rod'un kapısını kullanacağım. Biliyorum biliyorum. Dolaba girince Rod yakalayamıyor. Zaten onu yapmaları ondan. Saklanma yerleri. Yani Granny'de bir dolaba giriyorduk ya. Bunda da çöp kovalarına giriyoruz. Tamam. Bitti. Oyun bitti.
What?
What? Başardık başardık ya. Bu saatten sonra kimse durduramaz bizi. Lan ne diyor bu ya? Bir dakika. Ha bunu buraya koymayı unutmuşum. Ben ne diyorum, ne oluyor? 3 yere koymuşum ya. Hazır mıyız kaptan? Let's go. Come on. Woo! No, Boris, GG Boris. Boris GG. Yazık lan. Borisçik. Adam mekanını korurken öldü. Ha bunu da atayım. Evet. Virüslü modumuzu da burada bitirmiş bulunmaktayız efendim. Buyursunlar. Çuu! Özgürsünüz reisler. Come on.
Yes!
Yes.
So nice!
Ay, so nice.
Hey, what's going on in here, huh?
Burada neler oluyor?
Get back here. I said get back here, you little bastard.
Maskelerle kaçış. Mis. Kolaydı. Cinderella. <laughs> Evet. Sevgili dostlar, bir Ice Scream 4 kostüm modunun daha sonuna geliyoruz. Gayet güzel bir moddu bu da arkadaşlar. Yine değişik modlar çıktığı zaman arkadaşlar devamı gelecek. Ama tabii ki de sizden 10.000 like bekliyorum. Like oranlarımız birazcık düşük kalıyor. Destek için like atabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse videolarımızın önerebilme olayları daha üstlere çıkabiliyor. O yüzden sizden sadece like like like. Eğer kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak abone de olabilirsiniz. Alt taraftaki zile de basmayı unutmayın. Bildirimlerin hepsi size ulaşması için. Hepinizi seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.
It's running.